Alper Kamu, Cehennem Çiçeği. Alper Canıgüz, April Yayıncılık. Dünyanın en küçük dedektifi geri döndü. Alper Kamu dokuz yıl sonra hala beş yaşında. Alper Canıgüz'ün eşsiz kahramanı Alper Kamu ile birlikte her türlü şiddetin hüküm sürdüğü bir atmosferde kırık hayatların, küllenmiş aşkların ve daha nice esrarın peşinde kara mizahla yüklü yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Kahramanımız bu kez bir çocuğun ölümü ve eski bir aşk hikayesinin ardındaki gerçekleri ortaya çıkarmak için uğraşırken, insanlığa dair kavrayışımızı biraz daha ileri götürmeyecekse bir cinayeti çözmenin ne anlamı var ki diyen bir dedektife yakışacak şekilde adalet kavramımızı sorguluyor. Alper Kamu Cehennem Çiçeği ilk üç romanıyla edebiyatımızda kendine özgü ayrıcalıklı bir yer edinen Alper Canıgüz'den kahkaha ve gözyaşının iç içe geçtiği büyülü bir serüven.